Selam selam. Arkadaşlar şimdi yarı yolda benim şarjım bitti. O yüzden şu an geldim yani. Yarı yolda benim şarjım bittiği için açıkçası yapamadım. Ben gideceğim oraya. Bir dakika, şey bu diğer bu benim eski konserimin şarkısı da diğer konserin şarkısını denk alabilir miyiz? Aa, pardon, ben arka ayarlarda hemen şey geliştiriyorum. Güller ölmez. Umutlar korkmaz, sönmez bu şafak. Larda yüzer saçar. Sönmeden yurdu onun üstünden.
Diyoruz arkadaş, içimde bir telaş. Duyul bizim, bu zafer dün bizim. Diyoruz arkadaş, içimde bir savaş. Niye gelmiyor bizim düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve kırmızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve kırmızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Arkadaşlar, telaşlar, bizim bir savaş. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerinle biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla beyaz ve kırmızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla beyaz ve kırmızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolu Cumhuriyet, parla 100 yaş, parla, parla 100 yaşındasın. Lan bir dakika, lan bir dakika. Evet, ilk olarak bir tane, son olarak bir tane konuşma yapmak istiyorum. Mikrofonu alabilir miyim? Tabii ki arkadan alabilirsiniz. Yani bir şarkıcının ünlülüğünü artmanız için çok teşekkür ederim. Yani mesela ben küçükken bir tane idol belirlerdim o yıl ve o zaman hep onun posterlerini falan filan asardım. Ve hayalim böyle şarkıcı olmaktı.
Hep şarkıcı olmaktı. Ve bu dileği getiren herkes için teker teker teşekkür ediyorum. Yani fan, yani idol olmak o kadar kolay bir şey değil. Yani dengeli besleniyorsun, şarkı düşünüyorsun, her güne zamanını ayırıyorsun. Yani bu katılım için çok teşekkür ederim. Azerbaycanca pek bilmiyorum. Rusça falan filan biliyorum. O kadar biliyorum böyle. Rusça, İngilizce falan filan biliyorum. Bu arada arkadaşlar Rusça Duolingo yaptım o yüzden. Sonra yani az çok biliyorum zaten Rusçadan da. Korosça, şes, yesri, teleşivat. Ve yani nasıl desem bilmiyorum. Teşekkürler. Ve bu Cumhuri işte 29 Ekim'in 102. yılını kutladığımız için çok teşekkür ederim. Yani sizin için çok teşekkür ederim. Yani konser için buraya o kadar geldim, ayaklarımı bastım. Yani bayağı da bir kişi gelmiş. Teşekkür ederim. Ne diyor Prabhu? Bilmiyorum, acaba sonra şey sorar. Tabii. Bay bay. Çok teşekkürler. Bay bay. Arkadaşlar bu videoda burada sonlandırılsın çünkü çok yoruldum. Yani şimdi benim geçmem lazım bir de buradan. Şimdi benim acilen çıkmam lazım. Fanlar orada bekliyor beni. Yani çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bay bay. Umarım bu videodan, bu partlardan da bu kadar olsun. Hepinizi 29 Ekim'ini kutluyorum. 10 Kasım'ını da kutluyorum. 10 Kasım'da 10 Kasım videosu da ayrı gelecek. 10 Kasım'da da yani biliyorsunuz ki 9'da Atatürk öldü. Ben siren sesine kalktım. Kendim için işte. Siren sesine kalktım. Yani umarım siren sizi uyandırmamıştır. Çak bir beşli.